Cem Toker'in bir tweet'i vardı. Ben de retweetledim. Fatih'e de göndermiştim. Okudun mu bilmiyorum Timur. Arada bir Cem Toker'i yayınlarımıza da davet ediyoruz.
Hı hı.
Sizin de en sevdiğiniz liberal olduğunu biliyorum.
Okumadım. Evet.
<laughs> Cem Toker şöyle bir...
Liberal olması çok iyi.
<laughs> Hay Allah ya. <laughs> Ama çok tatlı bir siyasetçi gerçekten de ve çok samimi konuşuyor yani eleştirileri de çok kalpten.
Evet.
Bakın ne diyor.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Pazar günleri Sedat Peker videolarını da beklemeyi unuttunuz değil mi? 9-10 video, ağır cezalık soruşturmalar, siyasi istifalar, yargılamalar gerektirecek iddialar sonrası hiçbir şey değişmedi değil mi? Orta Doğu tipi demokratik rejimlerde iki şey değişmez: İktidar ve ekmek fiyatları. Fakat Cem Toker yanıldı çünkü ekmek fiyatları değişti. Bugün Ankara simidi 2 TL'den 2,5 TL'ye çıktı. Ama onun dışında söylediği birçok şey doğru. Aslında ne kadar büyük bir hayal kırıklığı bir yandan da. Yani sen hep söylüyorsun ya ülkede yargı bitti, adalet kalmadı diye.
Ülkede devlet bittiğini gördük. Bu çok önemli bir şey o yüzden. Yani bu örneğin şöyle bir durum. Şimdi olayların siyasi sonuçları konusunda çok haklı olarak çok aceleciyiz. Yani toplum da öyledir. Toplum psikolojisi de öyledir. Yani hepimiz bir olayla karşılaştığımızda bunun ertesi gün sonuçlarını görmek isteriz. Ama bu genellikle böyle olmaz. Yani ve hele Türkiye gibi bir ülkeyseniz, yani tabii ki Norveç'te olsa, Hollanda'da olsa, Almanya, İspanya, Fransa oralarda olsa anında, yani bunların %1'i, milyonda biri olsa anında hükümet devrilir de, yani böyle demokrasinin yerleşmediği ülkelerde, demokrasinin kökleşmediği ve özellikle başkanlık sistemi gibi bir ucube yaratılıp bütün devlet mekanizmalarının alt üst edildiği bir ülkede, çok son derece otoriterleşmiş bir ülkede bunun sonuçlarını böyle bir günde görmeniz çok mümkün olan bir şey değil. Çok önemli şeyler yaşadığımızı düşünüyorum. Örneğin bir gerçeğin ifşa olması o çok anlık sonuçlar doğurmasa bile çok çok önemli bir şeydir. Yani çok önemli bir fırsattır. Yani çünkü öteki türlü bunlar gündeme gelmese ya da çok zayıf şekilde gündeme gelse, kamuoyunda çok daha az etkileyecek şekilde gündeme gelse bunlardan haberimiz olmayacak. Düşünsenize. Yani bu çeteleşmeden, mafyanın devletleşmesinden haberimiz olmayacak. Haberimiz olduğu anda onu değiştirmek için bir fırsatımız var demektir ve bu çok çok önemli bir şeydir. Çünkü şöyle yani,
Mesela, pardon.
buyur Özlem. Ha, yani şöyle,
Hayır, mesela SBK da unutuldu. Kimse Sezgin Baran Korkmaz'ı da sormuyor artık. Tosuncuk denilen Mehmet Aydın geldi, yüz binlerce kişiyi dolandırmış. Şimdi de diyor ki kripto paralara paramı yatırdım, çok güzel para kazandım, bütün mağduriyetleri tazmin edeceğim diyor. Fatih Özer vardı, kripto paracı kaçtı gitti biliyorsun.
o mümkün.
Ne oldu mesela? Ondan da bir haber yok.
Evet mutlaka ama zaten bu böyleydi. Yani şu olarak şöyle, yani bunlar ortaya dökülmesi şunu sağlıyor. Zaten ülkede bir yargı kalmadığını, bir yasama meclis kalmadığını, hatta bakın gerçekten ortada devlet yok. Ortada bir devlet kalmadığını bir şey var, tespit olarak söylemek var. Bir de bütün bu gerçeklerle, bütün bu pisliğin ortaya saçılmasıyla bununla yüzleşmek var. Şimdi bunu yüzleştiğiniz anda aslında sorunun kaynağını da görmüş oluyorsunuz. Niye eve simite zam geliyor Ankara'da? Bundan geliyor. Niye ekmeğimiz küçülüyor? Bundan geliyor. Çocuğumuz niye işsiz? Bundan işsiz. Gençlerimiz niye yurt dışına kaçmak istiyor? Bundan kaçmak istiyor. Mülteciler niye ülkeye doluşuyor? Bundan doluşuyor. Çünkü ülkede bir devlet mekanizması, bir devlet aklı kalmadı, bir ortak akıl kalmadı ve denetim mekanizmaları kalmadı. Bunlar kalmayınca ne olacak? Ülke işte bu hale gelecek ve daha da kötüye gidecek. Ama şöyle bir gerçek var. Yani bununla yüzleşmek, yani bu gerçekle yüzleşmek, bu bir adım. Bakın Susurluk skandalı oldu. Susurluk kazasından sonra. Evet çok haklısınız. Aylarca ve sokağa taşan bir tepki oldu. Ama sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Yani bir süre sonra yani o yargılamalar devam etti, şu yaptı. Tabii ki soğudu. Yine gazete manşetlerinden düştü. Toplumun bir kesimi unuttu. Daha normal hayata dönüldü filan. Ama bakın ne oldu bir şeyde, tabii şeyin de etkisiyle, ekonomik krizin de daha sonra gelecek ekonomik krizin de etkisiyle ülkede merkez sağ bitti. Yani o dönem işte ANAP bitti. Doğru Yol Partisi bitti. Yani o ilişki ağı içinde olanların hepsi AKP bir anlamda işte biz bu çetelerle hesaplaşacağız, bu karanlıkla hesaplaşacağız diye ortaya çıktı. <laughs> Ki yani hiç aksine ülkeyi bir, yani o Susurluk döneminin 1000 katı daha kötü bir hale getirdiler. Ama o dönem o vaatle çıktılar ve merkez sağ, bütün Türkiye siyaseti değişti. Şimdi bu şöyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Bakın ben çok güvendiğim bir anket, ismini vermeyeceğim çünkü anketin künyesini de bilmiyorum ve kamuoyuna açıkladıkları bir anket de olmadığı için. Ama bir duyum, çok sağlam bir yerden bir duyum da biliyorum. Yıllar önce yapılmış bir anket. Belki burada da söylemişimdir. 17-25 Aralık operasyonu olduğunda bir kamuoyu, çok da güvenilir bir kamuoyu şirketi bir anket yapıyor. Diyor ki siz bu iddialara inanıyor musunuz? Ve herkesin yanıtı şu ya, bu ülkenin insanı gerçekten aptal. Yani diyor ki o 17-25 Aralık'ı evet FETÖ'cüler yaptı diyor. Çok çok büyük çoğunluğu. Ama %85'i de şunu da söylüyor. Evet, yolsuzluklar gerçekti. Yani o para dolu çantalar, para sayma makineleri, işte ayakkabı kutularıyla dolu, ayakkabı kutularına paralar doldurulmuş şeyler. Yani ben bunları biliyor. Yani işte Reza Zarrab olayı. Yani bütün bunların farkında, toplum da farkında ve bugün işte inanmıyorum diyenler bile, haberi yok diyenler bile bundan aslında etkileniyorlar. Şöyle etkileniyorlar, bir çıkar örgütlenmesi var ya da bir taraftarlık var ya da bir tarikatın müriti olmak gibi bir durum söz konusu var. Onlar gerçek olduğunu bilmelerine rağmen bundan etkilenmemiş gibi görünmeye çalışıyorlar. Ama ben yani bu tür olayların, yani bu tür skandalların, yani bu tür ortaya saçılan gerçeklerin, ifşaların kökten değişimlere neden olabilecek kadar büyük olaylar olduğunu inanan bir insanım. Yani bu hemen olur mu? Hemen ortaya çıkar mı? Hemen çıkmaz. Ama Türkiye aynı 1990'larda olduğu gibi 2020'lerde, işte artık 2010'larda, 2020'lerde bir kirli, mafyalaşmış, karanlık bir bataklığın içinde. Ya bundan çıkmama gibi bir şansı yok. Ya çıkmazsa zaten o bataklıkta batacak, yok olacak. Yani onun için de yani biraz sabırlı da olmak lazım. Böyle birdenbire değişmesini beklememek lazım. Sonuçlarını iyi analiz etmek lazım. Ve biz gazeteci olarak toplumun ve muhalefetin de, muhalefet partilerinin de bu toplumun gündeminde tutması lazım.
Peki bataklık dedin, o zaman bugünkü inanılmaz yazına gelelim. Bataklık operasyonunu yazmışsın Timur. Bataklık operasyonu nedir? Bir bize şu işi baştan bir şekilde anlatır mısın? Tane tane hepimiz anlayalım.
Bataklık operasyonu biz Süleyman Soylu'dan duyduk. Süleyman Soylu bir gün kameralar karşısına geçti ve dedi ki biz Türkiye'nin dedi suç gelirlerine yönelik en büyük, Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonunu yaptık dedi. Ve bunun paranın uyuşturucu ile ilgili, uyuşturucu parası olduğundan bahsetti. Bu gerçekten önemli bir operasyon. Yani çünkü temel unsurlardan biri şudur. Yani o suç gelirlerini yok etmek, o finansını o suçun yok et, yani yakalamak, ele geçirmek, o sistemini çözmek, paranın trafiğini çözmek çok önemli bir adımdır. Ve Süleyman Soylu bunu söyledikten sonra tabii herkes merak etti ve anladık ki öğrendik daha sonra 30 Haziran 2020'de bir operasyon yapılıyor. Operasyonda Nejat Daş, yani Nejat Daş D ile yazılıyor, Nejat Daş ve Çetin Gören ile birlikte 100 kişi filan gözaltına alınıyor. Şimdi Nejat Daş kim? Nejat Daş yani 1990'lardan itibaren bir uyuşturucu baronu olarak gündeme gelmiş bir isim. Kısmet'in bir gemisi vardı hatırlarsın, batırıldı. 3 ton baz morfin vardı içinde.
Evet. Kaç ton bazmorfin vardı içinde?
3 ton. Yani iddiaya göre 3 ton vardı, batırıldı.
Hala
Ama asıl Lucky, tabii ama Lucky Ace vardı. Lucky Ace'in ki yani 11 ton baz morfin vardı. Onu da batırmaya çalıştılar. Onu batırmadılar. Hatta Ali Türkşen bunu şeyinde çok anlatır. Kitabında da anlatıyor. Yani o 11 ton uyuşturucu, yani baz morfini yakaladılar. Yani çok büyük bir operasyon Lucky Ace. Onda da Nejat Daş'ın işte babası da zaten bu konuda nam salmış çok önemli bir isim. Ve o alındı ve ondan sonra şeyi de alındı. Çetin Gören de alındı. Çetin Gören kim? Çetin Gören de çok ilginç bir isim gerçekten. Yani Hollanda'da kokain ticaretini organize eden isimlerden biri. Yani böyle Brezilya'da hakkın cezaevinde yatıyor. Yani 5 yıl mı 6 yıl mı ne Brezilya'da cezaevinde yatıyor uyuşturucu ticareti suçlamasıyla.
Afrika ülkelerini geziyor o kokain trafiğiyle ilgili hamleler yapmak için. Yani hatta Güney Afrika'da hakkında soruşturmalar var. Hollanda'da yakalanıyor. Hollanda'da işte uyuşturucuyla ilgili hakkında yine çok önemli suçlamalar oluyor filan. Ah, Türkiye'ye geliyor ama ya o inanamaz gerçekten. Kırmızı bültenle aranıyor. Çetin Gören de Türkiye'ye geliyor. Hep diyoruz ya niye dolandırıcılar, kaçaklar Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye geliyor. Niye gelmiyor işte Türkiye'de?
O da mı kırmızı bültenle aranıyor? O da mı kırmızı bülten?
Tabii tabii kırmızı bülten. Tabii tabii kırmızı bültenle aranıyor.
Ve kırmızı bültenle aranırken mi Türkiye'ye geliyor Timur?
Tabii tabii Hollanda çünkü arıyor kırmızı bültenle. Yani Hollanda merkezli operasyon.
Elini geliyorlar bunlar değil mi Türkiye'ye böyle yani rahat rahat.
Tabii çok örnek var. Çok örnek var. Paran varsa geziyorsun yani çok enteresan. Ben de işte hatta
Tıpkı bugün Afgan mültecilerin akın akın Türkiye'ye girmesi gibi yani.
iddiana burası Dingo'nun ahırı zaten ama yani burası Dingo'nun ahırı. Yani o anlamda yani suç örgütü liderleri burada, mafyalar burada, isteyen vatandaşlık alıyor, kırmızı bültenle aranan geziyor. Hatta bu iddianamede de yazıyor bu Çetin Gören'le ilgili. Çok değerli meslek büyüğüm Cengiz Erdinç yazdı sosyal medyada da. İddianamede de var aynen o şekilde. Bir de geliyor yetmiyor. Parayla ruhsat alıyor Elazığ Valiliğinden. Silah ruhsatı alıyor Çetin Gören kırmızı bültenle aranırken. İki tane hem de. İki tane silah ruhsatı alıyor. Ya düşün kırmızı bültenle aranıyorsunuz.
Ekranda gördüğümüz adam uyuşturucu baronlarından biri dünyada kırmızı bültenle aranırken elini kolunu sallayarak Türkiye'ye geliyor. Yetmezmiş gibi kırmızı bültenle aranırken bir de ruhsatsız silahına ruhsat.
Ruhsat, silah ruhsatı alıyor evet. İki tane silah ruhsatı alıyor Elazığ Valiliğinden. Onu da neden oradan alıyor? Çünkü orada bağlantıyı kurmuş. Yani adresini orada gösteriyor ve oradan alıyor. Yani çivisi çıkmak bundan bir örnek. Ama daha ilginç bir olay. İddianameyi okurken yeni de böyle yani polis, ben polisiye roman da yazıyorum. Böyle polisiyeyi de çok meraklıyım. Böyle polisiye bir hikayenin içinde hissettiren, böyle karanlık polisiyeler de çok severim. Hem film olarak hem roman olarak tam bir karanlık böyle kara polisiyenin içerisinde kendimi hissedeceğim bir kısım var. Şimdi Özlem şöyle bir durum var. Bak, yani o kadar ilginç ki. Nejat Daş'ın sonuçta uyuşturucu iddianameye göre uyuşturucu parası nerede? O Avrupa'da. Orada o ticareti yapıyor ve uyuşturucu parasının Türkiye'ye gelmesi gerekiyor. Şimdi o parayı nasıl getirecekler? Kuryeler ayarlıyorlar. Şeyde takip ediyor. Polis de o sırada onları takip ediyor. Burada bir döviz büroları var, şirketleri var. Burada hatta gemicilik şirketi var ya, o da çok komik. Nejat Daş düşün, kısmetin bir Lucky S filan olayları yaşanmış filan. Nejat Daş'ın şeyi var yani. Gemicilik şirketi de var. Ya, hala. Ülke gerçekten enteresan.
Yani ilginç. Sonra bu paraları getirmek için şöyle bir sistem kuruyorlar. Çok örgütlü bir sistem kuruyorlar. Bir tır şoförlerini kurye yapıyorlar. Tır şoförleri gelirken işte çantalar dolusu parayla geliyor. Bu suç çetesinin adamları da arabalarla o Kapıkule İstanbul arasındaki bölgede bunlarla buluşup çantalarla paraları alıp döviz böyle villalara götürüyorlar. Orada sayıyorlar. Sonra döviz bürolarına teslim ediyorlar. Döviz bürolarında da para aklanıyor. Çeşitli farklı yöntemlerle aklanıyor. Bu şey, bir de tabii uçakla gelen para var. Onda da kuryeler getiriyor paraları. Örneğin bir gün var, bir hangi gündü tam hatırlamıyorum şimdi tarih ama tam böyle pandemi başlamış, uçuşlar da durmak üzere. Yani yurt dışı uçuşlar durmak üzere. Bir anda Almanya'dan, Hamburg'dan 4 tane, Lüksemburg'dan 3 tane kurye aynı anda geliyorlar. Ve üstlerinde toplam 1 milyon ne kadar 1 milyon 400 bin şey var, euro var. Yani 7 tane birden geliyor. Bunların hepsini <laughs> alıyorlar. Bir şey koyuyorlar, villaya götürüyorlar. Villada paraları sayıyorlar filan. Şimdi bütün bu trafik işlerken 19 Nisan 2020 günü iki tane Nejat Daş'ın adamı arabalara atlıyorlar ve WhatsApp üzerinden ve telefonla konuşup kuryelerle, tır kuryeleriyle nerede buluşacaklarını da anlaşıyorlar. Ve adım adım üçünü de geziyorlar. Üçünden de o üç tırdan da paraları alıyorlar. Bir tıra geliyorlar. <clears throat> O tırdaki adamın adı da Halit Öztürk, tır şoförü. Halit Öztürk bunları torbayı verirken torba yırtık. Yani poşetli değil yani. Açıkta 650 bin sterlin var. Bunlar da alıyorlar paraları, saymadan asla almıyorlar. 650 bin sterlini sayıyorlar. Bir bakıyorlar 2900 sterlin kayıp. Bu şeyle kavga ediyorlar kuryeyle. Diyorlar ki 2900 sterlin nerede? Bu da diyor ki bana bu kadar verdiler, ben size şey yapmadım. Ya tartışıyorlar falan. Araba, para, çanta, yani çanta dolu paralar arabanın her tarafında doldurmuşlar. Arabada tüfekler de var. Ve giderken bu Arnavutköy Taya Kadın mevkii var ya. Taya Kadın mevkii de bu havalimanının orada hani.
Evet.
Orada bunların önünü kırmızı bir Audi kesiyor. Ve içinden bir adam çıkıyor, bunlara ateş açıyor. Bu arabayı kullanan Nejat Daş'ın adamı geri vitese takıyor, geri vitese takıp kaçıyor. Ötekiler ateş etmeye devam ediyor ama bunlar da paniğe kapılıp tüfekle ateş açmıyorlar bunlara. Jandarmaya sığınıyorlar. Şimdi bu tür olaylar çoğu zaman büyük skandalların ortaya çıkan olay biçimi. Şöyle olur, çatışırlar ve çeşitli kavgalar başlar aralarında ve oradan biz öğreniriz. Polise de yansır, işte adli makamlara, soruşturmalara yansır. Bir gazeteci o dosyayı bulur. Ya der bu nasıl bir şey, arabada işte milyonlarca sterlin var. Ne olmuş bu filan der, işte bak jandarmaya sığınmışlar, ne bu olay filan der. Ya da namuslu dürüst bir polis bunun peşine düşer filan. Olaylar böyle öğrenilir. Ne oluyor biliyor musun? Jandarmaya gidiyorlar ya. Hemen Nejat Daş'ı arıyor adamlar. Nejat Daş yanında polisle geliyor.
Şeye, Arnavutköy Tayakadın'a, yani olay yerine. Sonra jandarma, evet, polis de geliyor ve polis de Sultanbeyli İlçe Emniyet Müdürü Necmettin Yüksek'in makam şoförü, aynı zamanda polis memuru.
Bak ya. Şu hale bak ya. Ay hale bak ya.
Geliyor.
Nejat Daş dediğimiz adam da gene uyuşturucu baronu bir adamdan söz ediyoruz yani.
Evet. Aynen öyle. Ya onda bırak, Nejat Daş sonra geldikten sonra yanındaki polisle birlikte diyor ki, polis de kimliğini gösteriyor. Ya bizim arkadaşlar zaten Nejat Daş jandarmalarla arabalarına giriyor, sonra çıkıyor diyor ki arkadaşlar hiçbir problem yok diyor. Adamlarını alıyor. <laughs> O milyonlarca sterlin para olan arabaya da biniyorlar. Silahlar da içinde, tüfekler. Hiçbir şey olmamış gibi ellerini sol kollarını sallayarak gidiyorlar. Hiçbir kayıt tutulmuyor. Hiçbir işlem yapılmıyor. Ha nasıl böyle oluyor? Yukarılarda tanıdıklar var tabii, belli. Ama şöyle bir gerçek var. Nejat Daş'ı takip ediyor o sırada polis ya, bu olaylarla ilgili istihbarat gelmiş. Güney Afrika'dan filan her tarafta istihbarat gelmiş ve bunlar bataklık operasyonunu gizlice takibi sürdürüyorlar. Nejat Daş ne yapıyor biliyor musun Özlem? Sultanbeyli İlçe Emniyet Müdürü Necmettin Yüksek'in makam aracıyla ve makam şoförü aracı kullanıyor. Pandemi olduğu için sokağa çıkma yasağı var. Çorlu'ya gidip tırlardan para alıyor. Emniyet müdürünün aracını kullanarak, makam aracıyla gidip paraları alıyor. O yetmiyor. Ondan sonra bu saldırı oldu ya, kırmızı Audi bunların yolunu kesti, ateş açtı. İşte sonra jandarma yakaladı, şu oldu filan.
Evet.
Resmi soruşturma başlatmıyorlar. Hiçbir soruşturma başlatılmıyor. Jandarma da başlatmıyor, polis de başlatmıyor. Hiçbir soruşturma yok. Kimin soruşturması başlıyor biliyor musun? Mafyanın soruşturması başlıyor. Yani mafya kimlerin saldırdığını öğrenmek için, yani Nejat Daş kimlerin saldırdığını kendi adamlarını öğrenmek için polislerle birlikte gayri resmi soruşturma yürütüyor. Bakın şöyle, yani olay yerine gidiyorlar polisler. İki tane polis, yine Sultanbeyli İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden, Necmettin Yüksek'in emrindeki polisler. Bölgedeki kamera kayıtlarını topluyorlar. Yanlarında Nejat Daş'ın adamı var, Faruk İşcan. O sırada o çatışmanın içinde olan, işte o araçta olan kişi. Bunlar birlikte gidip akaryakıt istasyonundan, şeyden, lokantadan, bakkaldan, yapı marketten kamera kayıtlarını topluyorlar. Polis kimliğini göstererek. Ama aslında böyle bir soruşturma yok. Resmi bir soruşturma yok. Sadece şu var, Nejat Daş kimin kendisine saldırdığını öğrenmek istiyor. Ve polisler onun için çalışıyorlar. Yani bizim maaşlarını ödediğimiz, bizim vergimizden maaş alan o polisler var ya, yani devlet memuru, devlete çalışması gerekenler. Devlet için onu soruşturması gerekenler aslında. Devlet için soruşturmuyorlar, üstünü kapatıyorlar. Ondan sonra mafya ile birlikte, mafyanın adamları ile birlikte, suç örgütünün adamları ile birlikte soruşturma yapıyorlar. Tek tek şeyleri topluyorlar. Kamera kayıtlarını topluyorlar ve tespit etmeye çalışıyorlar. Ha bu nedir?
Yani bu tuz kokmuş demek.
İşte bu evet.
Kimi kime, kimi
Aynı zamanda bataklık demektir.
Yani evet, tam olarak bataklık demektir. Bugün Alpay Antmen, CHP Mersin Milletvekili hukukçu Alpay Antmen'in bir soru önergesini okudum. Van'da da değil mi benzer bir olay?
Erciş.
Van Erciş'te, evet. Ele geçirdikleri eroinin bir bölümünü satan emniyet mensuplarından bahsediyor soru önergesi.
Ya haber öyle bir haber ki yani bir habere dayanarak onu söylüyor. Van Erciş'te ki Van dediğiniz yani çok uyuşturucu yakalanan bir bölgedir. Yani böyle hatırlarsın orada zamanında Bayram ailesi vardı. Karakol basıp silahlarla karakol basıp alıp götürmüşlerdi bir mensuplarını. Yani böyle çok acayip bir şeydir yani.
Evet.
Kırdılar sonunda değil mi?
Kırmadılar, bir tası devirmeyi başardılar ama tabii dört canavarla aynı evde yaşayıp bir de canlı yayın yapmak bayağı bir macera yani. Gene de bataklık operasyonu gibi değil bizim ev tabii, daha huzurlu yani.
<laughs>
Van Erciş'te ne oluyormuş?
İşte şöyle adliye yakaladığınız zaman uyuşturucuyu Van'da da çok yakalanır. Adliye emaneti alırsınız onu. Adliye emanette de belirli aralıklar var. 3 ay galiba 6 ay mı? 6 ay galiba 6 ayda bir onlar sayılır. Kontrol edilir ve tutanak imzalanır. O işte bu suç şeyi delili burada duruyor diye. İşte orada tarihi eser de olur, sahte para da olur. İşte operasyonda ele geçirilen paralar da olur. Bunlar 6 ayda bir kontrol edilir. Bu adli emanet müdürü yıllardır oradaki şeyleri satıyormuş. Yani adli emanete alınan uyuşturucuları, tarihi eserleri, işte çeşitli işte kaçakçılık mallarını satıyormuş. Ve böyle bir ekiple birlikte bunu yapıyor. Yaparken en son uyuşturucu ve çok yüksek miktarda uyuşturucudan bahsediyor. Yani 300 kiloydu galiba. Daha fazla da olabilir. Bir bakarım.
Evet,
Yani
Alpay Antmen'in paylaşımı iddiaya göre Van'da 4 savcı, savcı bunlar savcı, yakalanan uyuşturucuları ve tarihi eserleri alıp satmaya başlamış. Savcıların kurduğu bu uyuşturucu şebekesi ise suç örgütlerinin ihbarı sonucu ortaya çıkmış. Bak, suç örgütleri ihbar ediyor. Yani diyor ki bizim malımızı satıyorlar bunlar. Akıl almaz bir şey. Ne?
hayır şöyle oluyor Özlem, öyle olmuyor. Şöyle oluyor.
Nasıl?
Bu dedim ya adli emanet müdürü. O asıl bir numaralı sanık o tutuklu.
Evet.
Bir tane de ona yardım eden var. Savcıların da tutanakları imza atıyorlar. Bu yok etme tutanakları ya da bu kontrol ediyorlar adli emanette ya, onları imza atıyorlar. Onlar da bu ölçüde soruşturuluyor. Tabii soruşturulacak yani haberleri olup olmadığını nereden bilecek? Ama şöyle oluyor. Uyuşturucuyu satıyor ya, parayı alamıyor. Uyuşturucuyu sattıktan sonra bu adli emanet müdürü ve çete. Suç örgütü diyor ki size para vermiyoruz diyor. Niye vermiyorsunuz diyor. Biz sizi ihbar ederiz diyor. Şey olur diyor. Sen hiçbir şey yapamazsın ki bize diyor yani. Nasıl sen bize şey yapacaksın? <laughs> Ne yapıyor biliyor musun adli emanet şeyi, müdürü? Başka bir suç örgütüne gidiyor. Parasını alsınlar diye. Tahsilat yapsınlar diye. O diğer suç örgütü de bunlardan tahsilat yapacak ki ya diyor o zaman biz açıklarız diyor. Bunun üzerine ihbar yapılıyor. İhbar yapılınca ortaya çıkıyor. Yani suç örgütü oradaki adliyedeki çeteyi ihbar ediyor. Çünkü parasını ödememek için falan. Yani böyle yani Yani ki o uyuşturucuların belirli sürede imha edilmesi var. Sen de geçen programda sormuştun. Normalde bunlar işte savcılar gelir, hakimler gelir, çimento fabrikasına götürülür, oradaki kazanlar da yakılır.
Evet.
Bunun görüntüsü tutanak altına alınır, imza atılır filan. Ama işte bir ülkenin çürümesi bu demek. Sen hakime de güvenemiyorsan. Düşün, ülke yıkılıyor. Ülkede skandal üstüne skandal patlıyor. Bir tane de savcı çıkmıyor. Şimdi ben kime güveneceğim? Ben vatandaş Timur. Ben uyuşturucunun yakıldığına da güvenmem, yakalandığına da güvenemem, hiçbir şeye güvenemem. Ya ülkede dürüst insan kaldığına, ya devlet içinde dürüst insan kalmış mıdır? Elbette vardır. Çok sayıda da vardır. Namuslu, onurlu insanlar da çok sayıda vardır mutlaka. Ama yani böyle bir skandal zinciri yaşadıktan sonra biz böyle olaylarla, yani ülkenin tarihinin en büyük skandalları yüzleştikten sonra biz yani hangi iddiaya inanmamazlık edebiliriz? Yani hangi olayda diyebiliriz ki ya bizim devlet görevlimiz bunu yapmaz, ya biz güveniyoruz devletimiz. Kim diyebilir ya? Kimse diyemez. Sadece aklı olmayan diyebilir.
İşte o yüzden de insanlar zaten artık kendi küçük dünyalarında mümkün olduğu kadar az haber okuyarak, haber izleyerek falan ülkeye katlanmaya çalışıyorlar. Çok fena. Timur, çok teşekkür ediyorum. Bu dosyanın ayrıntılarını yarın akşam Halk TV'de kayda geçsin de anlatmaya devam edeceksin. Başka dosyalar da var elinde. Ozan Gündoğdu'dan Türkiye'nin borçluluk tablosunu dinleyeceğiz ve buğdayda ne oluyor bize bunu anlatacak. Ozan, Murat Ağırel'in de elinde Kızılay kanları meselesi ve tarihi geçmiş bir kan ihbarı dosyası var. Bunları da dehşetle dinleyeceğimizi tahmin ediyorum. Tabii eğer yüreğiniz kaldırırsa. Çok teşekkür ediyorum. Gecenin bu saatinde beni kırmadın ve bugünkü yazın bataklık operasyonunun ayrıntılarını bize anlattın. Kırmızı bültenle arananların elini kolunu sallayarak nasıl Türkiye'ye geldiğini, yetmezmiş gibi aranırlarken bir de silah ruhsatı aldıklarını ya da mafya liderlerinin emniyete, emniyet mensuplarının arabaları ve refakatiyle nasıl gelip dertlerini anlattıklarını senden canlı yayında dinlemiş olduk. Çok teşekkür ediyorum Timurcuğum. Sağ ol, eksik olma.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.